Arkadaşlar herkese merhabalar diliyorum. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Python ile makine öğrenmesi eğitimimize kaldığımız yerden tüm hızımızla devam ediyoruz. Gradyan iniş veya gradyan alçalış dediğimiz yöntemin temel mantığını artık öğrendiğimizi düşünüyorum arkadaşlar. Ancak tabii ki her yöntemin de kendi içerisinde avantajları ve dezavantajları mevcut. Peki ne demek istiyorum? Şimdi gradyan iniş yöntemi için biz bir maliyet fonksiyonu veya hata fonksiyonu dediğimiz yapıda bir minimum nokta aramaya çalışıyoruz ve onu minimize eden noktada bizim modelimizin en optimal çalışacağı nokta olduğunu düşünüyoruz. Peki şöyle basit bir fonksiyonumuz olsun. Geldim şöyle bunu açtım. Şu şöyle bir fonksiyonumuz olsun. Okey. Bunun ben minimumunu buradan yakalayabilirim. Yani buraya gelirim. Buradaki nokta benim için artık minimum nokta. Peki fonksiyonlar her zaman bu şekilde ideal bir çizime mi sahip? Yani ideal bir yapımı oluşturuyor. Deneyelim. Şöyle bir fonksiyon yapısı. Geldim. Şöyle biraz daha büyütelim arkadaşlar. Hatta şöyle çizelim. Şöyle bir fonksiyonumuzun olduğunu düşünün. Geldim. Buradan şöyle bir dönüş yaptım. Yukarı doğru çıktım. Aşağıya doğru tekrar indim. Bu şekilde yukarı doğru devam ettim. Şimdi minimum noktası arıyoruz. Hadi arayalım. Şimdi ilk olarak burada bir minimum nokta görüyoruz. Bir de buradaki minimum nokta görüyoruz. Başka zaten yok. Şuralar maksimum nokta. Peki buradaki minimum nokta, şuraya minimum yazdık. Buraya da minimum yazdık. Rastsal olarak bir başlangıç yapmıştık, doğru mu? Örneğin ben şuradan başladım. Veya başkası gitti, buradan başladı. Peki hangi minimum? Bakın. <clears throat> Başlangıç noktasından sonraki hangi minimum? En büyük problemlerden bir tanesi bu. Bunun için öncelikle lokal ve global minimum ayrımını yapalım arkadaşlar. Bir fonksiyon üzerindeki bütün minimumlara biz lokal minimum adını veriyoruz. Bir tanesi hariç. Bu hariç olan minimum yapısına ise global minimum adını veriyoruz. Diğer lokal minimumlardan daha aşağıda olan, yani daha düşük olan bir nokta var ise biz artık bunlara global minimum adını veriyoruz arkadaşlar. Şimdi şöyle bir resim yine mevcut. Bakın bir fonksiyon, hatta benim yapmış olduğum fonksiyondan daha böyle biraz girişli çıkışlı. Şimdi görmüş olduğunuz gibi yukarı aşağı yukarı aşağı yukarı aşağı ilerliyor fonksiyon.
Şimdi dikkat ederseniz şimdi maksimumlara şimdilik bakmamıza gerek yok. Bir işimiz yok zaten. Şimdi bakın bir minimum noktası, bir minimum noktası, bir minimum noktası, bir minimum noktası. Şimdi 4 tane minimum noktası var. Ama bu 4 tane minimum noktası içerisinde bakın bu 3 tane minimuma lokal minimum adını vermiş ama buradaki minimuma ise arkadaşlar global minimum adını vermiş. Buradaki global minimum adını vermesinin nedeni diğer minimumlardan daha düşük bir minimum noktası oluşturmasından dolayı arkadaşlar. O zaman artık biz gradyan iniş ile bir minimum noktası bulacağımızı öğrenmiştik. Ancak bugünkü video ile birlikte artık bulacağımız noktanın global minimum noktası olduğunu öğrendik arkadaşlar. Lokal minimum ve global minimum bizim amacımız fonksiyon üzerinde, yani maliyet fonksiyonu yapısı üzerindeki global minimum noktasını bizim bulmamız ve buraya en ideal parametreleri tahmin etmemiz arkadaşlar. Şimdi gradyan iniş yöntemi, hatta şöyle geçelim. En çok kullanılan 3-4 tane yöntemi yine sizlere bahsedeceğim. Matematiğine hiç girmeyeceğim. Sadece avantaj ve dezavantajlarını sizlere göstereceğim. Merak ederseniz matematiğini de yine aynı şekilde araştırabilirsiniz arkadaşlar. İlk öğrendiğimiz birincisi gradyan iniş. Zaten artık bunun ne olduğunu, matematiğini de biliyoruz. Diğer yöntemler ise aslında tamamen gradyan iniş üzerine kurulmuş ve gradyan inişin geliştirilmiş hali olarak düşünebilirsiniz. Şimdi gradyan iniş yapısı arkadaşlar minimum noktasına ilerlemek için kullanılan bir yöntem. Aslında ideal de bir yöntem ama fonksiyon yapısı bozulduğunda, yani birden fazla minimum noktası oluşturulduğunda işte gradyan iniş yöntemi bizim global minimumu bulmak yerine daha önceden yakalamış olduğu lokal minimuma takılı kalabilir ki bu da doğru bir model, yani optimal bir model ortaya çıkartabilir arkadaşlar. Şimdi öncelikle şöyle yazalım isterseniz. Ne diyelim? Lokal minimuma takılabilir. Yazalım şöyle, lokal minimuma takılabilir. Tabii ki normalde sadece minimum noktası olarak düşünmeyin. Hız olarak da düşünebilirsiniz arkadaşlar. Yani sonuçta adım adım ilerleyerek bu işlemi gerçekleştirirken bütün veri seti üzerinden deneme yapıyor. Bu da tabii ki tüm veri setini kullandığı için özellikle büyük veri setlerinde arkadaşlar öğrenme süreci çok uzun kalabiliyor. Şöyle yazalım. Öğrenme süreci Uzun kalabiliyor. Yani daha doğrusu yavaş bir öğrenme sürecinde olabiliyor. Özellikle büyük veriler için arkadaşlar gradyan iniş yöntemi. Diğer bir yöntem ise arkadaşlar gradyan iniş üzerine geliştirilmiş bir yöntem. Bu yapı stokastik gradyan iniş yöntemi. Stokastik gradyan iniş yöntemi. Bu yöntem yine stokastik yapısı neydi stokastik? İstatistikten de biliyoruz aslında. Bir olasılıksal yapıdır arkadaşlar. Gradyan inişin biraz daha geliştirilmiş halidir. Neden stokastik adını almış? Tek bir nokta yapısı üzerinden değil, rastsal olarak farklı noktaları aynı anda işleme koyarak farklı minimum noktaları yakalamaya çalışıyor arkadaşlar. Ve tabii ki bu şekilde daha hızlı bir hesaplama sürecine giriyor. Şöyle yazalım. Hızlı hesaplama diyelim. Çünkü sonuçta gradyan iniş lokal minimumu yakalar. Ondan sonra biz devam etmesini söyleriz başka bir noktadan. Başka bir lokal minimum. Böyle teker teker dener. Ama stokastik yapı bizim için arkadaşlar farklı noktaları deneyerek minimum noktaları yakalar ve bunlar arasındaki <clears throat> farkı yine kendisi inceler ve bu şekilde global minimumu bulma ihtimali daha yüksek olur. Hatta tam tersi şöyle yazalım. Lokal minimuma takılma olasılığı daha düşüktür. Takılma olasılığı daha düşüktür diyelim arkadaşlar. Stokastik gradyan iniş yöntemi. Ama tabii ki çok fazla deneme işlemi yapması gerekiyor. Şöyle yazalım. Deneme işlemi yapması gerekiyor. Buna iterasyon adını da vereceğiz arkadaşlar. Neden? Tabii ki ne kadar fazla noktadan başlangıç yaparsa o kadar fazla minimum noktası yakalayabilir stokastik yapı arkadaşlar. Üçüncü bir yöntem yapısını hemen şöyle yazalım arkadaşlar. Mini batch dediğimiz bir yöntem. Şöyle yazalım. Mini batch gradyan iniş yöntemi adını verelim. Tabii ki bu batch yapısı gradyan iniş ve stokastik gradyan inişin dezavantajlı olduğu durumları kapatmak için geliştirilmiş bir yapı arkadaşlar. Gradyan iniş tek başına kullanıldığında tüm veri setini kullanırken stokastik iniş başlangıç bir gözlem noktası ile devam eder.
Mini batch yapısı ise arkadaşlar bizim için veri setinden örneklem alır. Yani bu ne demek aslında? Şunlar gözlem değerlerimiz olsun. N1, N2, şöyle N, N olsun. Şu da bizim değişkenimiz olsun. Bu şekilde ilerler. Mini batch yapısı süreç için arkadaşlar. Örneğin şuradan ilk 5 tanesini seçim yaparak bir öğrenme sürecine girer ki mini batch dediğimiz yapıda aslında tamamen budur. Hızlı bir öğrenme yapısıdır arkadaşlar. Mini batch yapısı kullanılabiliyor genellikle. Son olarak momentum dediğimiz bir yöntem. Şöyle yazılı momentum dediğimiz bir yöntem. Momentum bir ek yöntem olarak düşünebilirsiniz arkadaşlar. Gradyan yapısının üzerine yine inşa edilmiş bir yapı. Matematiksel olarak girmeyeceğim ama sadece basit bir tanım yapmak gerekirse arkadaşlar. Momentum gradyan yapısı üzerinde hesaplanan gradyanların yanı sıra o andaki gradyanın yanı sıra daha doğrusu daha önce hesapladığı gradyanları da işin içerisine dahil eder arkadaşlar. Momentum yapısı hızlıdır. Hızlı bir yöntemdir. Çok daha az, şöyle yazalım. Çok daha az iterasyona yani denemeye yine ihtiyaç duyar arkadaşlar. Stokastik gradyan yapısında biliyorsunuz iterasyon daha fazla iken momentum yapısını daha az iterasyonla işi çözmeye çalışır. Tabii ki bunların dışında da kullanılan yöntemler, geliştirilen ve hatta geliştirilmekte olan yöntemler mevcut arkadaşlar. Amacımız doğru bir şekilde global minimum noktasına daha hızlı, daha az deneme ile ilerleyebilmek ve optimal model öğrenme sürecini ortaya çıkartmak arkadaşlar. Dediğim gibi biz zaten gradyan inişin matematiğini öğrendik. Diğerlerini ben anlatmayacağım. Matematiğini eğer istiyorsanız, araştırırsanız muhtemelen de zaten öğrenirsiniz. Neden? Çünkü gradyan iniş yapısının temel matematiğini artık biliyoruz. Diğerlerini de aynı şekilde yine öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Bu videoda da bundan bahsetmek istedim kısacası arkadaşlar. Çünkü gradyan iniş dediğim gibi kullanıldığı zaman lokal minimuma takılı kalması en büyük problemlerden bir tanesi. O yüzden bunun dışında kullanılan farklı yöntemlerimiz mevcut arkadaşlar. O zaman çok fazla uzatmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle diyelim efendim. Hoşça kalın.